Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel videolarla, özel paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.